Bugün Türk halkı, Türk gençliği sakinleşmemiştir, durmamıştır. En küçük bir hareketinde, en küçük bir gerici hareketinde Türk halkı bu attığı adımı şu anda duruyor. Bunun bir ifadesi var. Şu anda duruyoruz diyorlar. Demek istedikleri bu. Bunlar duran adama da saldırırlar. Şu anda duruyorlar insanlar. Hiçbir şey yapmadan.
Bundan sonrasında nasıl olur sizce?
Tekrar yürürüz demek istiyorlar. Tekrar yürürüz ve bu sefer adımlarımız daha sert olur. Aklını başına topla diyorlar. Bunu da aslında o görüyor. Şurada iki şeyi söylemek istiyorum. Bir tanesi, evet sanatı yok sayıyorlar. Sanatı yok etmek ihtiyacındalar. Dolayısıyla sanatçıyla da işleri yok. Yani sanatçıyı da şeytan gibi görüyor. Şeytan gibi algılıyor. Bir de ben kendi adıma konuşayım. Ben bir Müslüman. Ben bunlar gelmeden önce de Müslümandım. Müslüman bir ailenin çocuğuydum. Gurur duyarım. Gene öyleyim. Ve görevimi, ama sanatçıyım. Halkım adına, cumhuriyetim adına da kellemi de koyarım. Ama Bismillahirrahmanirrahim diye koşarım. Ama eşhedü en la ilahe illallah diye de ölürüm. Bunu da bilsinler. Nitekim Gezi Parkı'nda ne gördük biz? Müslümanını gördük. Orada namaz kırıldı, orada cuma namazı kırıldı, orada herkes bir aradaydı. Dindarı da oradaydı, Cumhuriyeti için savaşıyordu. Bunlar çok önemli ayrıntılar. Bunu görmediğini mi zannediyorsunuz? Gördü. Görmezden geliyor. Dahası korkuyor. Ha, şimdi gelelim, şurası çok önemli. Şimdi bu Fas'a gitti ya. Muhterem Fas'a gitti. Fas'ta da kral bundan görüşmedi. Dedi ki ben halkına şey yapan, baskı yapan, halkına zulmeden bir diktatörle dedi. Bu Fas kralının ifadesi. Görüşmem arkadaş dedi. Bu zatı şahaneleri de orada kala kaldı. Bu sefer Türkiye orada, yani Fas, Fos çıktı. Fas Fos olunca bu da Fos Fos geri geldi. Türkiye'nin üstünde uçuyor şimdi. Aşağı diyor ki bir karabalık toplayın da biz de bir şov yapalım diyor. Lan bu kalabalık dediğin şey oradan buradan toplanmaz ki, anladın mı? Ne yapıyorlar? Bu sefer vaatlerde bulunuyorlar. Şimdi bak. Bunları biliyoruz hepimiz. Bunları sokakta simit satan çocuk biliyor. Adamlara 150 lira veriyorsun ellerine. O kadar adama. Kimin parası bu? Devletin parası. 150 lira veriyorsun. Diyorsun ki gel kardeşim diyorsun. Sana yemek de vereceğim ben orada diyorsun. Bir de devletin araçlarını, otobüslerini de bedava kullanacaksın. Yeter ki oraya gel diyorsun. Gene gelmiyor adam. Gene gelmiyor. Niye gelsin ya? Orada anasının babasının da içinde olduğu bir mücadele veriyor. Orada Cumhuriyeti adına, Türk bayrağı adına, TC'si adına bir mücadele veriyor. Niye gelip sana yalandan burada şakşakçılık yapsın ki? Tamam 100 lira da fena para değil. Ben bile düşündüm acaba gitsem mi diye. 100 lira ya kötü para mı? Yemek de veriyor. Oh, o günü kurtardık. Anladın mı? Bir de eline bayrak veriyorlar.
Oraya toplanan halka bakıyorsun. Çok az sayıda bir halk. Ne yapacağız? Bu sefer devletin dairelerine, resmi dairelerine, devlet memurlarına zorlama yapıyorlar. Diyorlar ki kardeşim gideceksin, gitmeyeni fişleriz. Hatta geliyorlar orada imza atıyorlar. Ben işte bilmem ne dairesinde Hasan Hüseyin imzasını atıyor, toplantıya giriyor. Yoksa o ay adamı atarlar işten. Böylesine bir zorlamayla oraya adam topluyorlar. Toplanan adamlar gene yetersiz. Duymasan da olur çünkü biliyorsun bunu düzenleyen sensin. Oraya geliyor, halk toplanıyor, bakıyorlar ki yetersiz oraya toplanan halk. Ne yapacağız? Hadi bilgisayarla, bilgisayar kullanan gençliğin bize kızıyor ya. Aynı bilgisayarı kullanarak oradaki 300 kişi, 500 kişi, 500 kişi, 1 milyon kişi falan yapıyorlar. Ve montajlarda da bu anlaşılıyor. Bakıyorsun ek yerlerini görüyorsun. İki resim arasındaki 7 yanlışı bulun. Böyle bir komedi haline düştüler ya. Böyle ben böyle zavallı, zaten baskı halinde olan ülkelerde mizah yükselir. Mizah inanılmaz yükseldi.
Bu eylemler evet mizahi boyutuna da değinecek.
Mizah yükseldi. Mizah çünkü baskı al. Seni bir ezen olur. Mizah zayıfın güçlüye karşı silahıdır çünkü. Seni bir ezen olur, sen orada mizahın gelişir. Mizah, Türk mizahı Nasrettin Hoca mizahıyla bütünüyle özleşti. Çünkü hatırlayalım, Nasrettin Hoca mizahı ye kürküm ye diyen mizahtır. Parayı veren düdüğü çalar diyen mizahtır. Timur'la Nasrettin Hoca'yı karşı karşıya getiren mizahtır. Timur soruyor, diyor ki hamamda karşılaşıyorlar Nasrettin Hoca'yla. Artık Timur'u burada kiminle özdeşleştirirseniz o sizin bileceğiniz iş. Hocam bana bir fiyat biç diyor. İkisinin de kıçında peştemal var. Hoca diyor ki 5 akçe diyor. Timur diyor ki ya diyor, ne yaptın sen? Sadece benim bu belimdeki peştemal 5 akçe. Ben de zaten ona fiyat biçtim. Yani sen para etmezsin demek istiyor. Timur'a diyor bunu. Nasrettin Hoca. Şimdi bir de fillerle gitmiş biliyorsun hani.
Efendim?
Fillerle gitmiş Timur'un kapısına. Köy filleri artık besleyemiyoruz ya. Gidiyor kapıya. Ondan sonra ama halk yanından kaçınca diyor ki bu fillerden çok memnun kalmışlar. Başka filler de ver diyor. Yani bugünkü yücelen, yükselen mizah Nasrettin Hoca ile özdeşen bir mizahtır. Böyle durumda biz ülkemizdeki diğer mizahçılara bakıyoruz. Bir tanesi benim. Ben buradayım. Şeref duyuyorum, onur duyuyorum. Eğer bu uğurda ölürsem çocuklarıma bir madalya bahşetmiş bırakmış olurum. Bu kadar da açık söylüyorum. Çünkü o ikide bir kefenimizde çıktık, kefenimizde çıktık diyor ya.
Allah uzun ömür versin. Tabii öyle de.
O hiçbir şeyinden çıkmış diye onun kefeni mefeni de yok, ben size söyleyeyim. Çünkü kefeni olan adamı günde 3500 kişi korumaz. Bak kefeniyle anca benim gibi bir adam çıkar. Buraya yürüyerek gelir, yürüyerek de gider. Kefeniyle çıkar adam ikide bir kefen lafı etmez. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir mizahçı olarak ben buradayım.
Günümüzün mizahçıları nerede? Örneğin Cem Yılmaz nerede? Ne iş yapar? Bu arkadaşın cumhuriyeti değil midir bu ülke? Bu ülke Türkiye Cumhuriyeti, Türk bayrağı, Türkiye'nin TC'si Cem Yılmaz'ın bir şeyi değil midir?
Bu da sosyal medyadan destek verdi diye.
Sosyal medyadan nasıl destek verdi? Gel meydanlara gel abi, gel, gel görelim. Gel ki görelim. Zeki Alasya, Metin Akpınar nerededir? Bir zamanlar Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nda bugün benim aldığım rolü, görevi onlar üstlenirlerdi. Şimdi neredeler? Şener Şen nerededir? Sosyal medyada bir faaliyetini görüyor musunuz Şener Şen'in? Bu cumhuriyet hepimizin. Bu cumhuriyeti ancak hak edenler kazanır. Onun için Türk halkı cumhuriyeti hak etmiştir ve sonuna kadar da onun kazancı olacaktır. Bugün Tayyip Erdoğan hükümetine gereken ders, gereken fatura, ceza kesilmiştir. Ayağını denk alsın derim. Öyle meydanlara düzmece adamlar toplayarak, o adamları bilgisayarlarda filan çoğaltarak, Gezi Parkı'ndaki eylemi iki ağaç içiymiş gibi göstererek, bütün dünyanın tepkisini, bütün dünyanın eleştiri ve uyarılarını yok sayarak, Avrupa Birliği'nin kararlarını yok sayarak bir yere varmasına olanak yoktur. Bu Türk halkı, Türkiye Cumhuriyeti'nin gençliği, Türkiye Cumhuriyeti'ne bu zat-ı şahanelerine yedirmez.
Peki Sayın Levent Kirca, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Levent Kirca ile gündeme ilişkin Sayın Levent Kırca'nın değerlendirmeleri.